İlk etap yine klasik her zamanki gibi bir e, sprint etabıyla başlıyor. Açılış etabı yüz otuz iki kilometre Antalya Antalya. E, sonrasında Kemer'den başlayıp e, Kalkan'da e, sona erecek olan e, ikinci etap var. Kemer Kalkan etabı. E, bu etapta önemli tırmanışlar barındırsa da e, tırmanışlar yarışın başında bildiğin gibi. Dolayısıyla e, gruplar, kaçış grupları bir müddet sonra bir araya geliyor. Tekrar peloton e, tek parça haline geliyor genelde ve e, sprint finişle sonuçlanabiliyor bu tarz etaplar. İkinci etabı da dolayısıyla e, sprinterlere uygun görüyorum. Üçüncü etap bu sene bu kez çok farklı. E, tura çok büyük renk katacak etaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Fethiye'den çıkıyoruz, Marmaris'e gidiyoruz ama bu kez e, Marmaris'te e, finish çizgisinin altından bir defa geçtikten sonra e, kırk yedi kilometrelik bir loop var Marmaris etrafında. E, bu kırk yedi kilometre içerisinde çok önemli tırmanışlar var. Dolayısıyla e, burada bir kaçış grubu oluşacağını düşünüyorum. Dördüncü etap, Kraliçe etap. E, çok kısa gibi görünüyor. yüz on beş kilometre ama o yüz on beş kilometrede üç bin yüz elli metrelik bir irtifa var. E, Kıran e, zirvesinde sona eriyor. E, Gökova eteklerindeki, sırtlarındaki dokuz yüz sekiz metre irtifadaki Kıranköy zirvesinde sona eriyor. E, zirveye gelmeden önce bir sakar çıkışımız var. altı yüz metre civarında. E, o da epey yıpratıcı olacaktır zaten Kıran öncesinde, e, son tırmanış öncesinde. E, dolayısıyla yani gerçek saf tırmanışçıları ben izleyeceğimizi e, düşünüyorum bu etapta. Genel klasman içinde e, önemli ölçüde belirleyici olacak. Beşinci etap, sonraki etap yine Marmaris'ten başlıyor ve Aydın'da sona eriyor. Yine Aydın'da ilk kez e, finish görecek e, bisikletçiler Cumhurbaşkanlığı turunda, şehir merkezinde. E, bir geçiş etabı olabilir. E, genel klasmandaki sıralamaya bağlı olarak konuşuyorum. E, ama e, hani yine profil itibariyle görünen e, yine bir e, sprint mücadelesine sahne olacak bir etap gibi. E, altıncı etap, ikinci zirvemiz e, Selçuk'tan başlıyor. E, önce bir Ege kıyılarına uğruyor. E, Ahmet Beyli üzerinden Menderes'e çıkıyor. Daha sonra e, Bir önceki yıl e, Spil'e tırmanışa, Spil tırmanışına giderken kullandığımız çok güzel bir kırsal yol vardı. Dağ Kızılca Köyü. Yine oradan geçiyor. Torbalı'ya dönüyor. Sonra Selçuk'a uzanıyor tekrar. İş bitmiyor Selçuk'ta tabii. Bir Şirince'ye çıkartıp bir hırpalıyoruz pelotonu önce. Ondan sonra Şirince'den iniyoruz ve Meryem Ana tırmanışı başlıyor. Final tırmanışı. Bu artık turun genel klasmanını netleştirecek bir etap olacaktır diye düşünüyorum altıncı etabı. Yedinci etap yine bir geçiş etabı olabilir. Genel klasmandaki duruma bağlı olarak belki bir kaçış olabilir. Ya da yine pelotonun tek parça geldiği, ulaştığı bir sprint finişte de sonuçlanabilir. Yine Selçuk Efes Antik Kenti önünden başlayacak. Toplam yüz kırk dört kilometre yedinci etap. Bu kez Ilıca sahilinde, Çeşme Ilıca sahilinde sona erecek. Son etap, turun en kısa etabı yüz sekiz kilometre. Toplam Çeşme Kalesi önünden çıkıyor. E, turun en hızlı geçecek etaplarından bir tanesi ama e, Urla'ya geldikten sonra e, bir Özbek kırsalında e, bir aksiyon alacak. Dar yollardan geçiyor. Çok keyifli, güzel manzaralar eşliğinde dar yollardan geçiyor. Yine teknik bir iniş var Urla sahiline inerken. Ondan sonra yine sahil yolundan bildiğimiz güzergahtan İzmir, Karşıyaka, bu kez Karşıyaka İskelesi'nin önü değil, Bostanlı İskelesi'nin önünde sona erecek bir etap olacak. Yine bir güzel bir sprint mücadelesine sahne olacak etap olacaktır diye düşünüyorum. Yakın geçmişte tabii Babadağ, herkes konuştu çünkü. Babadağ tırmanışıyla <laughs> tüm sporcular lanet etti belki. Gerçi çok acı çektikleri bir etaptı. E, Zira onda da deniz seviyesinden başlayıp bin dokuz yüz metreye e, tırmandığımız yüzde on ortalamalı korkunç bir tırmanıştı Babadağ tırmanışı ki onun öncesinde de e, yine bin iki yüz metre irtifaya, irtifaya e, ulaşıp Ölüdeniz'e inmişlerdi. Epey yıpratıcı olmuştu. Yine o etap da çok kısa bir etaptı. Toplam yanılmıyorsam yüz beş kilometrelik bir etap. Ama tüm dünya konuştu. <laughs> Yani unutamadığım en şey etaplardan bir tanesi, en önemli etaplardan bir tanesi o. Bir diğeri de herkes söyler, herkes anar. elli yedinci turda Gelibolu'dan çıkıp Tekirdağ'da finish yaptığımız etap, özellikle Şarköy'den sonra o Şarköy sırtları Ganos dağlarının içerisinden O e, gerçekten eşsiz manzaralar eşliğinde e, çok güzel tırmanışları e, aşarak geldiğimiz Tekirdağ finişi var ve genel klasmanın değiştiği bir etaptı. Çok büyük heyecan katmıştı tura. E, unutamadığım benim e, hatırımda kalan e, en önemli iki etap bunlar.
Şimdiden başarılar hocam. Güzel bir altmışıncı yıl Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu olması dileğiyle son sözünüz, mesajınız varsa onları da alalım.
E, çok güzel bir tur olsun herkes için. Herkes e, umarım çok keyif alır. E, umarım hiçbir kaza olmaz. Umarım Türk sporcularını da podyumda görürüz. E, belki üçüncü etapta, sonuçta bizde de önemli tırmanış e, kabiliyeti yüksek e, sporcularımız var. E, Burak gibi, Samet gibi. Belki bir kaçış grubunda onları görebiliriz üçüncü etapta. Onun haricinde e, Ramazan gibi güçlü bir sprinter var. Ahmet Örken gibi güçlü bir sprinter var. Onları da e, sprint etaplarında bir podyum mücadelesi içerisinde e, görürüz diye umuyorum.